Herkese merhaba arkadaşlar. Yorum Spor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine halka arz olmuş olan hisselerin bilgisini vereceğiz. Hem de istemiş olduğunuz yorumlarda belirttiğiniz hisselerin takasını göstereceğim size. Öncelikle bugün itibariyle Göknur Gıda'nın halka arzı da başladı. Göknur Gıda hem yarın ve cuma gününde devam edecek. Halka arzda son saat 16 gibi bitirmeye, halka arz için emir vermeye çalışın arkadaşlar. Bazı aracı kurumlar 17'ye kadar devam ediyor ama siz 16'dan sonrasını geciktirmemeye çalışın. Evet, Astor'la başlayalım. Astor 41.58'den kapattı arkadaşlar. Yılın en yüksek fiyatından kapattı. Şöyle grafikten de gösterelim. Maşallah var diyelim. FK'nın zaten GESAN'a göre uygun olduğunu da söylemiştik. 30 FK GESAN'a göre çok çok uygun. Eğer bilançonun çok iyi gelmesi durumunda bu FK 20'ye doğru inecektir diye düşünüyorum ben. 10 kademesinde 333 bin lot alıcılı, 366 bin lot da satıcılı. Dengeli olduğunu düşünüyorum ben bunun. Alanlarda bugün en büyük alıcı İş Bankası ve Yapı Kredi beraber hisseyi topladılar. Yukarıya doğru götürdüler. Satan tarafta ise en büyük satıcı Bankof'tu. Bankof 1 milyon 143 bin lotu tek başına satmış görünüyor. Burada ilk 4 sıradaki alanları Bankof tek başına neredeyse karşılamış. Onun yanında Info, Gedik Global'de satış tarafta yer almışlar. Astor'un takasını da istemişler ama takaslara en son geleceğim arkadaşlar. Bir günlük AKD dağılımlarına bakalım. Bülbüloğlu Vinç 10 kademe 38 bin alıcılı, 23.700'de satıcılı. Alan tarafta Bülbüloğlu Vinç'te en büyük alıcı Filip A1 Kapital Ziraat almış. Satan tarafta ise Vakıf Tacirler Garanti'de satış tarafında. Söke'nin dün bilançosu da geldi. Özellikle sabah %2-3 artıdayken Söke için şöyle bir yorumda bulunmuştum. Söke evet bilanço güzel, gayet güzel, ancak çarpanlar yüksek demiştik. 10 kademede de 208 bin alıcı var, 39 bin satıcı var. Şöyle FK'sına baktığımızda zaten bunu da söylemiştik, 32.52 yani 32.5 FK var. Oldukça gıda şirketine göre oldukça da yüksek. Bu FK'nın aşağıya düşmesi için bu karın çok yükselmesi lazım.
En azından buranın 15 FK'lara düşmesi için bu karın arkadaşlar yıllık 350, 300-400 milyona kadar 15 FK'nın altına düşmesi için yıllık 400 milyon TL'nin üzerinde bir kar getirmesi lazım artık şirketin. Aracı kurum dağılımına bakalım. En büyük alıcı OYAK. İş Bankası, Ziraat Yapı Kredi 490 bin lot almış OYAK. Satışlarda Halk Bankası, Osmanlı, Deniz, Info, bunlar da satış tarafında işin. Onkösem'e bakalım. Oncosem birkaç gündür gayet sağlam duruyor. 10 kademe 4385 lot alıcı, 17.426 lotta satıcı. Aracı kurum dağılımını gösterelim. QNB almış en yüksek. Satan tarafta Vakıfbank satmış. SDT, bugün SDT'de bir kap haberi vardı. Onu da göstermek isterim. Paylaşayım sizinle. Şirket 16 Şubat'ta bir kap haberiyle yeni iş ilişkisi yayınlamıştı. Bugünkü gelen haber de bu 16 Şubat'taki siparişe ilave ek sipariş. Savunma sistemleri için yurt içi bir müşteriyle daha önce imzalandığı sözleşmede 1 Mart 2023 tarihinde yapılan değişiklikle ilave 837.500 euro artı 7 milyon 800 bin TL tutarında da yeni sipariş alınmıştır. Gayet güzel. SDT savunma için hayırlı olsun, yatırımcılar hayırlı olsun diyelim. SDT savunma 10 kademede bugün 20.000 lot alıcı. Yine dengeli olarak 20.000 lotta satıcılı. Bugün alan tarafta Garanti Bankası almış en yüksek alıcı. Satan tarafta da Marbaş almış. SDT savunmada lotlarımın bir kısmı hala daha duruyor arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden 68.50'den ekleme yapmıştık ve yükselişle beraber 114 TL fiyatlardan çıktığımı, bir kısmını çıktığımı ve bir kısmını da elimde tuttuğumu söylemiştim. Evet, o elimde tuttuklarım duruyor. Ancak hisse 70'lere kadar geri gelmişti. Oradan bir miktar daha ekleme yaptım. Çok mu? Hayır. Sadece bir miktar toplama mantığıyla bir miktar ekleme yaptım ve elimdeki lotlarla birlikte bir miktar daha arttırdım elimdeki lotları SDT savunmada. Ama hissede yani çok paraya ihtiyacım olmadığı sürece ben bu hisseyi çok uzun vadeli olarak düşünüyorum. Onun da bilgisini vermek istedim. Tınaztepe %6,5 artı da dün bilanço gayet olumluydu. Bilançoyu da söylemiştik zaten, 242 milyon bir kar vardı. Geçen bir önceki kar 100 milyondu. Burada 142 milyonluk son çeyrek bir kar var ama o karın içerisinde finansal gelir ve gayrimenkul değerleme yatırımlarından bir gelir olduğunda söylemiştim ama bunu da olumlu algılıyor ve iki gündür de hisse gayet iyi gidiyor. Aracı kurum dağılımına bakalım. Piramit Menkul Değerler almış en yüksek. Satan tarafta QNB Finans da satmış görünüyor Tınaztepe'yi.
Maçkolik'e bakalım. Maçkolik'in bu arada arkadaşlardan birisi takasını da istemiş. Onu da söyleyeceğim en sonda. Takasına da bakacağız. Maçkolik 10 kademede 20.000 lot alıcı, 2779 lot da satıcı. Alan tarafta QNB Finans Garanti, satan tarafta A1 Kapital Ziraat'te, satan tarafta Maçkolik. Ahlatçı Doğalgaz tavan yaptı. Bedelsiz belki yarın bedelsizle alakalı bir haber geliyor. Yarın Perşembe SPK bülteni var. Belki yarın da tavan yapabilir hisse. O yüzden bedelsiz bölünme haberine istinaden yarın onay alınırsa eğer, ondan dolayı arkadaşlar tavan yaptı hisse. Doğalgazda da %20'lik bir indirim geldi biliyorsunuz ama Ahlatçı doğalgaz dağıtım işi yapıyor. Yani doğalgaz dağıtım işi yaptığı için çok fazla etkileneceğini de düşünmüyorum. Onun dışında Birikim Varlık Yönetimi yine son dönemde halka arz olan hisselerden arkadaşlar. Bilançosu geldi. Bilançoyu da sizinle paylaşayım arkadaşlar, Birikim Varlık Yönetimini. 150 milyon kar gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. FK da 8.62 olmuş Birikim Varlık Yönetimi için. Yatırımcılarına hayırlı olsun diyelim. Bunların dışında yine sizin sormuş olduğunuz hisselerle alakalı bilgileri verelim. Hemen şuradan Turkcell sormuş bir arkadaşımız. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bugün Turkcell'de İş Bankası ve Garanti Bank of ilk 3 sırada alımlar. Satımlar Akbank, TEB, Ünlü. Takasına bakalım. Son 15 günlük takasına bakalım. Takasta Citibank 2 milyon lot kadar azaltmış. Deutsche Bank'ta yine aynı şekilde 2 milyon lot kadar arttırmış. Emeklilik fonları azaltmış, yatırım fonları azaltmış. Şöyle takasını göstereyim. Bank of elinde hiç yokmuş. 3 milyon lot almış. Ziraat Bankası çok az arttırmış. Turkcell'in takası bu şekilde. Afyon Çimento sorulmuş. Onun da aracı kurumda alımını göstereyim bugün. Yani çimentolar yine bugün de çok hareketliydi. Özellikle Oyak, Nuh Çimento, bunlar hareketli olan hisseler. Alan tarafta Vakıf, TEB, Deniz Afyon'da. Satan tarafta Yapı Kredi, Gedik, Yatırım Finansman, Bankof. Takasına bakalım. Son 15 günlük takasını. Bazen arkadaşlar hani neden özellikle 13 Mart'ı, ben genelde 15 günlük veya bir haftalık takaslara bakıyorum. O yüzden tarih olarak 15 veya 13'ü seçiyorum.
Evet, Ak Yatırım'da çok miktar az miktarda arttırmış. İş Bankası arttırmış. Garanti yine arttırmış görünüyor. Takası şöyle. Yabancı City arttırmış arkadaşlar. 500 bin lot kadar, 300 bin lot kadar almış. Yatırım fonları 6.7 milyon lottan 4.7 milyon lota düşürmüş. Neredeyse 2 milyon lot azaltmış. Emeklilik fonları çok sabit de diyebiliriz buna. Afyon'un takas bu şekilde. İsseni sormuş bir arkadaşımız. Aracı kurum dağılımı İş Bankası, Deniz, Garanti alan tarafta, satan tarafta Osmanlı Info, TEB. Takasına bakalım hissenin. Son 15 günde Garanti almış, Gedik de almış, İş Bankası arttırmış, emeklilik fonları arttırmamış, sabit de diyebiliriz bunlara. Yatırım fonları azaltmış. Şöyle hissenin de takasını şu şekilde gösterebilirim size. Bir arkadaşımız Astor'u sormuş. Astor'a da bakalım. İş Bankası arttırmış. 21 milyon lottan 25 milyon lota çıkarmış. Vakıfbank 24'ten 23'e düşürmüş. Garanti Bankası 20.5 milyondan 21.7 milyona yükseltmiş. Ziraat Bankası 18 milyondan 17 milyona düşürmüş. Şöyle yatırım fonları 13.9 milyondan 10 milyona düşürmüş lotlarını. Hemen emeklilik fonlarına bakalım. 4.4 milyondan 3.6 milyon lota düşürmüş. Citibank sabit kalmış diyebiliriz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de Maçko'yu sormuş. Arkadaşlar Maçko'nun da bakalım takasına. Uzun süredir bakmıyorduk zaten Maçko'nun takasına. Maçko'nun takası da yatırım fonları 1.2 milyondan 1.9 milyon lota yükseltmiş. Emeklilik fonları çok az satmış gördüğünüz gibi. Takasta zaten 8,5 milyon lotun 2 milyonu yatırım fonlarının elinde hala. Şu takas yatırım ortaklıkları diye yer var. 100 bin lot var orada. BV sana da bakalım. Onun da takasını istemiş arkadaşlar.
BVSAN'da Ziraat Bankası 1.3 milyon nota yükselmiş. İş Bankası 1.3 milyon nota yükselmiş. Vakıfbank 1.3 milyon notta, Garanti 843 bin nota artmış. Denizbank 646 bin nota düşmüş. Gördüğünüz gibi emeklilik fonları 1.4 milyon nottan 471 bin nota düşmüş. Citibank 530 bin nottan 269 bin nota düşürmüş. Şu şekilde BVSAN takası da bu şekilde. Peki arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Eğer takasına bakmamı istediğiniz hisseler varsa videonun altına yorumda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.